Merhabalar. Bugün sizlere bir yaş pasta tarifiyle karşınızdayım. Fırın kullanmadan, kekini ıslatmadan, yumuşacık kekli, şöyle 4 katlı, gerçekten harika bir yaş pasta tarifim var. İsterseniz yapımına başlayalım. Öncelikle 3 adet yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı kadar şekerimizi ilave ediyoruz. Ve şöyle köpük köpük olana kadar mikserle çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle köpükler oluştu. Şimdi ise 1 su bardağı kadar sütümüzü ilave ediyoruz. Ve yarım su bardağı kadar da sıvı yağımızı ilave ettikten sonra şöyle havasını almadan yavaş yavaş karıştırıyoruz. Havasını mutlaka almamaya dikkat edin. Eğer kekimizin kabarmasını istiyorsak bu şekilde karıştırmaya dikkat edelim. Yarım su bardağı kakao, 1,5 su bardağı kadar da unumu ilave ediyorum. Yine unumu ilave ederken de mutlaka eleyerek edin. Eğer güzel bir kek istiyorsanız, kabaran bir kek istiyorsanız mutlaka malzemelerimizi eleyerek ilave edelim. Kalan 1 su bardağı unumu da yine ilave ediyorum. Dikkat ettiyseniz su bardağındaki unum tam dolu değildi. Onu birazcık küçük bir parmak boşluk bıraktım. Kabartma tozu ve vanilyamı da ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş şöyle havasını almadan karıştırıyorum kekimi.
Ve kekimi şöyle eşit porsiyonlarda olması için şöyle su bardaklarına koydum. Herkesin evinde şu su bardaklarından vardır. 4 adet su bardağına koydum. 4 katlı bir kek yapacağız. Şimdi ise ocağımın en küçük gözüne tenceremi koyuyorum. İstediğiniz tencereyi kullanabilirsiniz. Ben teflon kullandım. Eğer granit şöyle derin bir tavanız varsa granit tava da gerçekten iyi olur. Sıvı yağ döktüm. Tenceremi yağlıyorum yapışmaması için. Yağlarken birazcık bol yağlayın. Şu kenarlarına falan da iyice yedirin. Şu an ocağımın altı da yanık. Birazcık yağımın ısınmasını bekliyorum. Ben de ilk defa kekimi bu şekilde yapacağım. Sonucunu gerçekten çok merak ediyorum. Umarım güzel olur. İlk kekimi şu an koydum. Altını çok fazla yakmayın. Biraz kısık olsun. Kapağını kapattım ve yaklaşık 7 dakika içerisinde kekim bu şekilde oldu. Göz göz oldu ve şu an elliyorum. Gerçekten yumuşacık. Şöyle ıspatula ile kenarlarına çıkmış mı ona kontrol ediyorum. İlk defa yaptığım için birazcık ıspatula ile fazla oynadım. O yüzden kekin bir kısmı şöyle çıktı. Diğer yaptığım keklerde bunu yapmayacağım. Mutlaka peçete ve bezle üzerine örteceğim. Kekimin kurumaması için. Şurada birazcık çıkıntısı çıktı. Onu hemen yapıştırdım. Ve bezle üzerine örttüm. Diğer kekimi yapmayı başlıyorum. Yine aynı şekilde her kekimi yapmadan önce mutlaka tenceremi yağlıyorum ve yağını ısıtıyorum. Kalıp kullanmadan gerçekten çok güzel bir kek olacak. Ve hepsi eşit gramajlarda oluyor. Çünkü hepsini aynı su bardağını kullandık. Yine kapağını kapattım. Kekimiz yine oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık ve delik delik oldu. Bu sefer hiç ıspatula ile oynamadan direkt tencereden çıktı. Aralarını mutlaka peçeteyle örtüyorum ve üzerine de şu sofra bezini tekrar örtüyorum. Kekimiz için nemli kalması için bu çok önemli. Şu an 3. kekimi de yaptım. Aynı bu şekilde. O da çok güzel bir şekilde çıktı. Ve son kekim. Son kekimi de yaptım. Gerçekten keklerim çok güzel oldu. Hepsi aynı miktarda. Yuvarlak, yumuşacık oldu.
Mutlaka diğer yaş pastalarımda da bu yöntemi tekrardan deneyeceğim. Şimdi ise pasta kremasını yapacağım. 1,5 su bardağı kadar süt ve 1 paket kakaolu pasta kremasını ilave ediyorum. Dış kaplaması için koyacağım bu pasta kremasını. Siz tabii ki istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Dilerseniz krem şanti de kullanabilirsiniz. Mikserle çırptıktan sonra buzdolabına alacağım. Şimdi kıvamını aldı. Ben de o sırada muhallebisini hazırlıyorum kekimin. Yaklaşık 6 adet 6 su bardağı sütümü ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı kadar da unumu, gördüğünüz gibi çok fazla tepeli koymuyorum. 2 yemek kaşığı kadar da buğday nişastası ilave ediyorum. O da çok fazla tepeli değil. Ben çok fazla katı olan muhallebileri sevmiyorum. Siz tabii ki dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. 6 yemek kaşığı kadar da şekerimi ilave ediyorum. Eğer daha fazla şekerli severseniz tabii ki şeker miktarını da ona göre arttırabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Tam iyi geldiğini düşünüyorum şekerinin. Şimdi ise muhallebimi karıştırmaya başladım. Ve olmaya yakında şu an gördüğünüz gibi atıyor. 1 yemek kaşığı kadar tereyağım ve vanilyamı da ilave ettim. Muhallebimin kıvamı da bu şekilde. Tam istediğim kıvam, ne katı ne de çok sıvı. Şimdi ise pastamın üzeri için çikolata sosu hazırlayacağım. 1,5 su bar, 2,5 su bardağı kadar sütümü ve bir paket çikolata sosunu ilave ediyorum. Siz isterseniz çikolata da eritebilirsiniz ya da bir ganaj hazırlayabilirsiniz. Şimdi ise ilk kekimi aldım. Aralarına hazırlamış olduğum muhallebimi sürüyorum. Ve ben aralarına birazcık muz koydum. Eğer isterseniz siz farklı bir meyve de kullanabilirsiniz ya da fındık da kullanabilirsiniz. Tamamen evdeki olan malzemelere bağlı. Daha sonra ben üzerine birazcık damla çikolata ilave ettim. Ve birazcık daha tatlandırmak adına Hindistan cevizi de üzerine serpiştirdim.
Ve bütün katları bu şekilde yaptım. Şimdi ise son katımı koydum. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek bir pasta oldu. 4 katlı olduğu için. Şimdi ise hazırlamış olduğum pasta kremasını şöyle dış kaplamasını yediriyorum iyice. Ve yine hazırlamış olduğum çikolata sosu şöyle üzerine döküyorum birazcık akması için yanlardan.
Ve pastamın üst kaplaması için ben şöyle rulo katlardan aldım. Siz tabii ki de istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Şu an kekimin arka kısmı birazcık erimeye başladı. O yüzden hızlı bir şekilde davranmaya çalışıyorum. Çünkü hemen dolaba gitmesi gerekiyor. Süslemesini de ben bu şekilde yaptım. Ve bir gece boyunca dolapta kaldı. Şu an size yakından göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir pasta oldu. Tadını da biz gerçekten çok beğendik. Sizin de beğeneceğinize gerçekten çok eminim. Hazır pastalardan gerçekten farksız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.